Nargile nasıl bulundu? Nargilemin marpucu gümüştendir gümüşten türküsünü dinleyerek denize karşı nargile fokurdatmanın keyfine diyecek yoktur herhalde. Yanında yandan çarklı kahvenizi yudumlarken nargilenin nasıl bulunduğunu hiç geçirdiniz mi aklınızdan? Nargile, Orta Doğu ve Güney Asya'ya özgü geleneksel bir türün içme aracıdır. Kullanıcının hortum aracılığıyla sudan geçirerek süzülen dumanı içine çekmesini sağlayan bir düzenek olan nargile, içim şekli ve adabı yüzlerce yılda oluşmuş kullanım geleneğiyle basit bir aletten fazlasını ifade etmekte olup Doğu kültürünün bir parçası haline gelmiştir. İnsanoğlu ilk olarak milattan önce keşfetti tütünü. İbadet amacıyla yaktıkları tütün yapraklarının verdiği keyfi fark eden insanlar o günden beri onu hayatlarında vazgeçilmez kıldı. Tütün tarih boyunca çeşitli medeniyetler tarafından şekillendirildi. Pipo oldu, puro oldu, sigara oldu. Ağızlarda çiğnendi ancak hiçbir şekil tütünle nargile kadar bütünleşmedi. Hindistan cevizinin dışındaki tütün benzeri tabakayı yakan ve cevizin içine soktukları kamışla keyif yapan Hintliler asırlar sürecek olan nargile geleneğini de başlatmış oldular. Nargile aradan geçen yüzyıllar sonunda bir kültür haline geldi. Dede torununa miras bırakacak kadar değer verdi nargilesine. Kimi zaman sultanların başucunda yerini aldı, kimi zamansa hak ettiği ilgiden mahrum bırakıldı. Nargile ve nargile çevresinde oluşan göz kamaştırıcı kültür, bugün yine o ihtişamlı günlerine yeniden dönmenin hazırlığını yapıyor. Tütüne sihir katan kültür, gün geçtikçe daha fazla ilgi, sevgi görmeye devam ediyor. Doğu kültürünün önemli bir parçası olan nargilenin ismi Farsça'da Hindistan cevizi anlamına gelen nargil kelimesinden gelir. Arapça'da şisa, İranlılarda ise kalyan olarak adlandırılan nargilenin ilk örnekleri Hindistan'da ortaya çıktı. Hindistan cevizinin içi boşaltıldıktan sonra kabuğuna bir kamış sokularak yapılan ilk nargile, Hint keneviri tüketimine yeni bir boyut katarken Hindistan cevizi ise zamanla yerini kabağa bıraktı. Gün geçtikçe yaygınlaşmasının ardından da porselen ve bronz gövdeli nargileler ortaya çıktı. Ve bunları çini, gümüş ve cam gövdeli nargileler izledi. Önce İranlılar sonra Araplar arasında yaygınlaştı. Araştırmacıların sohbet medeniyeti diye tanımladığı Osmanlı ise tütünü tanıdığı 16. yüzyıldan bu yana nargileyi içine çekip dumanını göğe savuruyor. Osmanlı döneminde İran'dan getirilen ve zamanının kahvehanelerinde muhabbetlere eşlik eden tömbeki bazı padişahlar tarafından yasaklanmıştır. Nargile de uzun zaman İstanbul Tophane'de, İzmir Kemeraltı'nda ve Ankara Gençlik Parkı'nda tömbeki olarak sunulmaya başlanmıştır. Bu nostaljik mekanların müdavimlerini ise genellikle orta yaşın üstündeki insanlar oluştururdu. Daha sonraki yani yakın dönemlerdeki aromalı nargilelerin hayatımıza girmesiyle daha hafif bir içecek haline gelen nargile genç kitle tarafından da tercih edilmeye başlandı.
Doğu kültürünün bir öğesi olan nargile sonradan batıda da kimi değişikliklerle kullanılmaya başlanmıştır. Kullanım kültürü dolayısıyla bu iki türe göre farklılıklar gösterir ancak pek çok ortak öğe de mevcuttur. Batı'da birden çok marpuca sahip nargile kullanımı yaygındır. Bu uygulama doğudakine göre farklı bir toplu içim ortamı sunar ki doğuda nargilenin bir marpucu vardır ve el değiştirmediği sürece tek kişi tarafından içilir. Arap kültüründe kullanıcı içtikten sonra ya marpucu masaya dayayarak bunu belli eder ya da ağız kısmı kendine bakacak şekilde eğilimli tutarak yakınındakine ikram eder. Kabul eden nargileyi verene elinin tersiyle hafifçe vurur ya da sıvazlar. Bu memnuniyet göstergesidir. Kafe ve restoranlarda ise her kullanıcının ayrı bir nargile ısmarlaması yaygındır. İspanya'nın Teteria adı verilen ve genelde Müslüman göçmenlerce işletilen çay evlerinde nargile içimi yaygınlık kazanmaktadır. İsrail'de nargela olarak adlandırılan nargile kullanımı özellikle Yemen, İran, Irak ve Türkiye'den gelen göçmenler arasında yaygındır. Bunun yanında İsrailliler arasında da nargile kullanımı görülür. Nargile tiryakileri arasında güzel bir içim için ortamda olması gerektiği düşünülen 4 öğe vardır. Bunlar nargilenin 4 şartı olarak geçer. Maşa, meşe, közünü karıştırmak için gerekli, en iyi köz meşeden olur. Güzel bir köşeye yerleşmek tabii ki önemli ve Ayşe de tiryakinin çay, kahve gibi istekleri için hazır bulunmalıdır. Bu deyiş özellikle eski toprak Türk tiryakilerinin arasında yaygın olarak kullanılır. Nargile temel olarak 4 bölümden oluşur. Ser, nargilenin uzun gövdesidir. Boyun kısmı dar olmakla birlikte karın kısmına inildikçe çapı genişleyen, yapı olarak sürahiye benzeyen bir parçadır. Cam, metal ve seramikten yapılır. Lüle, en üstte bulunan tömbekinin konulduğu delikli tabladır. Gümüş, pirinç ya da bakırdan yapılmış oymalarla süslü bir muhafazayla çevrilidir. Üzerine köz konularak gerekli ısı sağlanır. Marpuç, dumanı şişeden alan ve ağza ulaştıran bölümdür. Bu bölümde kullanılan hortumun iç kısmı koyun ve özel olarak ceylan derisinden yapılır. Şişe, İçine dumanı filtre eden suyun olduğu ve fokurdamaların geldiği bölümdür. Bunlar dışında nargilenin diğer elemanları ise şöyledir. Sipsi, marpucun ucuna takılan dumanın içinden çekildiği küçük ağızlıktır. Tercihen kehribardan yapılır fakat maliyet sebebiyle ve hijyenik açıdan genellikle tek kullanımlık olması nedeniyle plastik olanları kullanılır. Mermer ya da gümüş olanları da vardır. Tepsi ve rüzgarlık. Tepsi közden düşen külleri toplar, rüzgarlık ise közün sönmemesi, tepsideki ve lüledeki küllerin etrafa savrulmaması için kullanılır.
Tömbeki. Nargileye has, kurutulmuş tütünün ince ince kıyılmasıyla elde edilen tütündür. Nargilenin tasarımında İslam'ın etkisindeki sanatın derin izleri görülür. Cami minaresini andıran ser kısmı bunu çok iyi simgeler. Ayrıca ser kısmı genellikle çiçek ve yaprak desenleriyle süslenir ve bunlar da zaman zaman yaldız kullanılır. Marpuç kısmında ise genelde el dokuması olan kilim desenleri kullanılır. İçici marpuçtan nefes aldığında oluşan basınç farkıyla hava sırayla közden sonra ısınarak lüledeki gözeneklerden geçer. Sıcak havayla ısıtılan tömbekenin dumanı karışarak suyun içinden geçer ve bu esnada soğur. Daha sonra hava marpuçtan içeriye ulaşır. Nargile içerisinde bulunan su, dumanı soğutmanın yanı sıra içindeki katranı da bir miktar süzer. Nargile ile tütün içmenin sigara şeklinde tütün içmekten farkı, nargileden çekilen tütün dumanının sudan geçerken barındırdığı ısı suyu bir miktar buharlaştırır.